Kaç kişi öldürdün müşterimde? Kaç kilo çekerdi yalnızlık? Kaç kere zildim altında yaz yağmurlarının? Belki de palyaçolar ağlardı pazartesi sabahları. Her sirk geldiğinde ağlamaklı olurduk. Hep ağlamaklı olurduk gülünce halimizi. Kim sevmezdi çiçekleri filan. Ben sevmezdim dedim. Yalan dedi. Bunu palyaço söyledi, palyaço söyledi. Ben yazdım, yazdım, yazmasam ağlayacaktım. Herkes ağlarmış biraz. Ben de ağladım. Sırf bu yüzden mi ağladım? Alçaklık gibi bir şey oldu bu biraz. Biraz biraz her şeyden. Dün biraz sinirlenmiştim mesela. Yarın bir kadını seveceğim biraz. Biraz biraz. Kör oldum bugünlerde. Ama rakı kadehlerini boşaltmayın. Eksilmesin hiçbir şey. Hiçbir şeyden dahi olsa kalsın biraz. Umursamıyorum yalanını mı filan. Çünkü sessizce yaşanmalı her şey. Bir devrim sessizce olmalı mezila ve her sözcüğüne inanmalı bir palyaçonun. Bir palyaço neden yalan söylesin ki? Ben palyaço olsaydım söylemezdim. Marangoz olsaydım da söylemezdim. Ben insan olsaydım yalan söylemezdim. Hem nereden çıkardınız palyaçonun yalnızlığını? Kaç kilo çeker ki bir palyaço? Hem neden yüzme vuruyorsunuz bir çirkin ördek yavrusu olduğunu? Gocunmam ki ben. Ben gocunmam. Bir palyaço ne kadar gocunmazsa o kadar gocunmamıştı. işte. Rakı doldurun. Eksilmesin. Bitmedi. Yazacağım da. Yazmasam ağlayacağım çünkü alçakça olacak biraz. Hem biz o zaman kimdik ki? Nerelere giderdik? Her sokakta biraz daha eksilirdik. Bilirdim. Geceleri puslu puslu olurdu bazen. Bazen birisi fısıldarmış gibi olurdu. Duyamadım derdim tekrar et. Sessizliğe bürünürdü o vakit her şey. Sokaklar daha bir puslu. Palyaçolar. Daha bir ağlamak olurdu ve ben... Daha bir alçak olurdum ağlardım biraz. Hem sen kimsin? Çekiştirme diyorum. Hatta kuyruğuma basma diyorum. Acıyor, tırmalarım diyorum. Kahrol, kahrol diyorum. Geçen gün yüzme rastladım bir ilan panosunda. Korktum birden, kuzacak gibi oldum. Olur ne dedi palyaço. Herkes alçaktır, biraz otur ulan. dedim. Bağırdım ona ben. Bazen bağırırım biraz. Rakı doldur dedim. Eksilmesin. Ben bazen eksilirim biraz. Aslında hepimizi hissedirmişiz biraz. Bunu sonradan öğrendim. Ben aslında her şeyi sonradan öğrendim. Herkes, herkese sonradan öğrenilmiş. Bunu da sonradan öğrendim. Örneğin, geçen bir kadınla seviştim. Biraz değil, çok seviştim. Ya, işte öyle palyaço. Diyorum ki bunu da yeni öğrendim. Sevişmek de eksilmekmiş biraz. Kim sevmez ki kuş ölüşlerini filan. Ben sevmezdim dedim yalan dedi. Bunu palyaço söyledi. Palyaço söyledi ben yazdım. Yazmasam alçak olacaktım. Hem ben roman da yazdım biraz. Bazen diyorum ki palyaço. Sen olmasan ben ne yaparım? Alçak çeksinirim belki biraz. Her yağmur yağışında yerin dibine giderim. Hiçbir kadının kasıklarını öpemem belki Ya da oturum sonra da öğrendiklerimi Biraz biraz anlıyorum ki Yüzler, eller, o terli vücutları filan Her şey plastikmiş biraz Hadi sirtek yapalım palyaço Rakı doldur yine eksildik biraz